Buyurun efendim. Dilek Hanım'la görüştünüz.
Evet. Evet arkadaşlar, Dilek Hanım'a geçmiş olsun e, ziyaretinde bulunduk. Üzgünler tabii hukuksuzluk karşısında ama e, çok moralliler. İnşallah e, sağ salim eve döneceğini bekliyorlar. Bizler de e, gerekli desteği vereceğiz. Ailece destek veriyoruz kendilerine. Sadece kendi ailemiz değil, bütün Cumhuriyet Halk Partisi ailesi ve Türk milleti yaşananları görüyor ve mutlaka e, onlar da kalben de olsa destekte bulunacaklar diye düşünüyorum. Ve İnşallah hukuk işler. Tek temennimiz o Türkiye'de. Çünkü siyasallaşmış bir yargı var. En azından yargının e, bu konuda da güven vermesi lazım vereceği kararlarla. Bekliyoruz. Yine de güveneceğimiz tek yer, sığınacağımız liman hukuktur. İnşallah hukuk devletinin gereği yapılır. Çünkü üzücü olan şudur. Daha önce Ekrem Bey iki üç defa ifadeye çağrılmıştır ve koşarak gitmiştir. Yine aynısı yapılabilirdi. Sanki bir terörist yakalanıyor gibi yirmi kadar e, araçla gelinip evin bu şekilde aranması ve apar topar götürülmesi hiç uygun düşmemiştir. Hukuken de uygun değildir. Davet edilseydi Ekrem Bey giderdi. Ee, İnşallah artık e, hukukun geçerli olduğu zamanları hep beraber kavuşacağız. Akşam vakti de Saraçhane'deyiz. Özgür Bey'le beraber bir e, yine aynı şekilde miting yapılacak. Herkes kalbinden geçenleri, protestolarını akşam bildirecekler. Çok teşekkür ediyorum
Efendim
Dilek Hanım nasıl
arkadaşlar.
Cumhurbaşkanlığı
efendim? yirmi dört saat geride kaldı.
Dilek Hanım'ın e, üzgün ama morali iyi, e, güçlüler.
Efendim Cumhurbaşkanlığı adaylığını askıya aldığınızı ifade ettiniz.
Artık bunların konuşulacak bir süreçte değiliz arkadaşlar.
Sürece ilişkin
Bunları konuşmanın yeri değil.
Kurultay iptali efendim. Kurultay iptali olması gündemde mi?
Nasıl?
E, sandıklar kurulacak.
Yok, sandıkları kuruyorlar. Yani henüz ben Öz, e, Sayın Genel Başkan'la görüşmedim ama ben dahil hepimiz sandığa gideceğiz ve güçlü bir şekilde tepkilerimizi göstereceğiz arkadaşlar. Kolay gelsin.
Teşekkürler efendim.
Evet değerli arkadaşlar, yeni çağdan, yakın çağdan, orta çağdan söz etmeyeceğim. Cilalı taş devrini biliyorsunuz. Yontma taş devrini biliyorsunuz. Türkiye yontma taş devri gibi, cilalı taş devri gibi bir yeni döneme girdi. Bu dönemin adı çökme dönemidir. Çökme dönemi. Her anlamda alabilirsiniz bu çökmeyi. Bu diplomaya çökme olabilir, tapuya çökme olabilir, özgürlüklere çökme olabilir, malına, mülküne, geleceğine, umutlarına çökme olabilir. Türkiye'nin geldiği bu dönemin adı çökme dönemidir. İkincisi, Türkiye'nin iki büyük sorunu vardır. Birincisi vatandaşın aşı, öbürü de yürütmenin başıdır.
Yani birisi memlekette aş bulamıyor, vatandaşın aşıdır bu sorun. Öbürü de her anlamda alabilirsiniz, yürütmenin başıdır. Hani biliyorsunuz rahmetli Demirel Ecevit'e yıllarca hükümetin başı, hükümetin başı Sayın Başbakan dememişti. Ben de şimdiden sonra Sayın Cumhurbaşkanı'na Sayın Cumhurbaşkanı demeyeceğim. Onun adı artık yürütmenin başıdır. Onu artık yürütmenin başı olarak anacağız. Bakın bir günde, bir günde başımıza ne geldi? Sayın Erdoğan'a rakip olacak diye Sayın İmamoğlu onun diplomasını iptal ettirdi. Orada iptal edilen diploma değil, hukuk devletinin kendisidir. Peki başımıza ne geldi? Bir günde yüzde on fakirleştik. Hepimiz. Bugün bu ülkede yaşayan herkes bir günde yargının kararları sonucu, yanlış kararları sonucu ve üniversite yönetimine baskıların sonucu hepimiz malımızı, mülkümüzün yüzde onunu bir günde kaybettik. Hepimiz fakirleştik. AK Partili kardeşlerim de şunu bilmesini isterim. Onlar da fakirleşti. Yani bir kişinin siyasi ikbali uğruna, rakiplerini belirleme uğruna ekonomimiz bu hale geldi. Suçlamalara bakıyorsunuz ya, P K K'lıları işe almış. Siz P K K'nın kurucusuna önder diyenleri görmüyor musunuz ya? Dalga mı geçiyorsunuz aklımızla bizim? Televizyonlarda sayın diyorsunuz. Meclis ekranlarında sayın diyorsunuz. P K K'nın kurucu önderi diyorsunuz. Sonra da P K K ile işbirliği yapmakla arkadaşlarımızı suçluyorsunuz. Değerli arkadaşlarım, burada bilmemiz gereken şudur. Erdoğan bu topraklara, Türk milletine yaptığı bir başka kötülüğü de kısaca size özetleyeyim. Bilge Kağan varken yanında ikinci adam vardı. Tonyukuk vardı. Alparslan varken yanında Nizamülmülk vardı. Fatih varsa, Kanuni varsa, Yavuz Sultan Selim varsa Köprülüler vardı. Sokollular vardı. Atatürk varsa yanında Fevzi Çakmak vardı, İsmet Paşa vardı, Yakup Şevki Subaşı vardı, Kazım Karabekir vardı. Türkiye'de, Türk tarihinde bin beş yüz iki bin yıllık Türk tarihinde ilk kez bir tek adam var. Ona hayır bu yanlış yapıyorsun diyecek eski arkadaşları da yok artık.
Türkiye bir karanlığa doğru sürükleniyor. Türkiye bir bilinmeze doğru sürükleniyor. Ama emin olun bütün sivil toplumla, odalarıyla, sendikalarıyla, dernekleriyle, bütün siyasi partileriyle, bütün muhalif güçleriyle buna direnmek zorundayız. Türkiye'yi bu yürütmenin başı bataklığa götürecek diyorum. Desteğim Sayın Ekrem İmamoğlu'yla olduğu için bugün ziyarete geldim. Hepinize teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Efendim, e, Sayın Dilek İmamoğlu'nu ziyaret ettiniz. Kendileri nasıllar? yirmi dört saati geride bıraktık. Neler söylemek istersiniz?
E, tabii e, ilk günün e, şokunu nispeten e, atlatmış durumda ama e, tabii aile olarak büyük kaygı içerisindeler. E, bazı değerlendirmeler yaptık. E, malum e, Sayın e, İmamoğlu şu anda hala gözaltında. Muhtemelen de cumartesi günü ifadesi alınabileceği bilgisi geldi. E, Türkiye'de her şeyden önce e, hukuk devleti anlayışının e, olduğuna inanabilsek e, bu konularla ilgili bir endişemiz olmaz. E, bu kadar e, kaygı içerisinde olmayız. Elbette ki belediye başkanları olarak bizlerin e, her vatandaş gibi suç işleme özgürlüğümüz yok. Böyle bir e, ayrıcalığımız yok. E, ancak e, Türkiye'de hukuk sistemindeki ya da e, yargının e, siyaset üzerindeki etkisini gördüğümüz zaman e, kuşkulanıyoruz. E, elbette ki e, siyasetçi olarak Türkiye'nin e, temel sorunlarına ilişkin değerlendirmeler yapacağız. Türkiye'nin e, hukuk sistemini eleştireceğiz, ifade özgürlüğünü eleştireceğiz, ekonomisini eleştireceğiz, insanlar arasında yapılan ayrımı eleştireceğiz. Bundan dolayı e, yani e, bunların düzenine ilişkin söyleyeceğimiz sözlerden dolayı onları rahatsız edecek e, eylemlerimizden, işlemlerimizden dolayı bu şekilde hukuk dışı bir takım e, işlem ve e, eylemlerle üzerimize gelindiği noktada işte o zaman sözün bittiği e, nokta deriz, yer deriz. Bütün endişelerimiz bu yönde. Elbette ki Sayın İmamoğlu e, sadece on altı milyon e, İstanbul'un iradesiyle seçilmiş e, bir belediye başkanı değil. Türkiye'ye mal olmuş e, bir belediye başkanı, bir siyasetçi, e, birçok aslında e, üzerinde etiket taşıyan bir siyaset adamı. Biz de onun e, hem partidaşı hem yol arkadaşı olarak onun yanındayız. E, onun niyetini biliyoruz, onun hüsniyetini biliyoruz. İstanbullulara hizmet etmek istiyor. Önümüzdeki süreçte Türkiye'ye hizmet etmek istiyor. Bunun için bir yola çıkmış, böyle bir niyet ortaya koymuş. İşte siz siyasi rakiplerinizi E, sizin başınıza bela olacağını düşündüğünüz siyasi rakiplerinizi siyaset yoluyla değil de siyasetin gücünü kullanarak farklı aparatları da devreye sokarak e, bu şekilde e, yok etmeye çalışırsanız e, burada Türkiye'de artık demokrasiden, insan haklarından, geleceğe dair umutlarımızdan e, söz etmemiz mümkün değil. Ekrem Başkan'ın yanındayız. Bugün ailesini ziyaret ettik. Şu anda Saraçhane'ye geçeceğiz. E, orada olacağız. Zaten dün akşam da oradaydık. E, dayanışma içerisinde olacağız. E, hep birlikte e, bu e, zorlu günlerden çıkacağız diye umut ediyorum.
Teşekkür ederim.
Efendim işte e, malumunuz pazar günü bir ön seçim var Cumhurbaşkanı adaylığı ile ilgili.
Ben teşekkür
Bu süreçte bu operasyonun yapılması e, normal mi yoksa?
ederim. E, aslında hiçbir şey sürpriz değil. E, bekleniyordu. E, Ekrem Başkan da bunu bekliyordu. Biz de bekliyorduk. Bu seçimin yaptırılmayacağı konusunda e, zaten e, konuşuluyordu. Şimdi şöyle bir yöntem var. Daha önce de bu Türkiye'de uygulanıyordu. Şimdi de tekrar e, dejavu yaşıyoruz. Eski süreçlerin, on beş Temmuz öncesi süreçlerin e, aslında bir benzeri olaylar yaşanıyor. Önce bir kamuoyuna bu duyuruluyor. Sonra bir kamuoyu hazırlanıyor. İşte basında yer alıyor. İşte bu işin için kullanan e, bazı e, medya mensupları var. Toplum buna hazırlanıyor. Ondan sonra uygulamaya geçiliyor. Doğal olarak da aslında e, Perşembenin gelişi çarşambadan belli oluyor. Bu e, gelişen olaylar da bizim için sürpriz değil açıkçası.
Peki. Teşekkür
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
ederiz efendim. Efendim, e, Sayın İmamoğlu ailesini ziyaret ettiniz. Nasıldır moralleri, motivasyonları sizin gözlemleriniz nedir?
Vallahi dirençli görünüyorlar. Ee, e, elbette hiçbirimizin morali çok e, düzgün değil. Yani bu sadece Ekrem Başkan'ın bir içeri alması, gözaltına almasından kaynaklanmıyor. Gelecek açısından çok endişemiz var. Yani Türkiye'yi başka bir noktaya eviriyorlar. Türkiye yani Türkiye evriliyor ve bunun aslında Türkiye vatandaşları bunların farkında değil. Ya bu artık Zeydan, Ahmet, Mehmet, Ekrem meselesinden çok öte bir şey. Abi tabii ki yapılanlar çok e, bizi üzüyor. Türkiye hiç bu işlerle karşılaşmadı. Hiç böyle bir olayla karşılaşmadı. Düşünün mesela Halk T V'nin e, yönetmeni, yöneticisi alınıyor. otuz üç gün yatıyor, beraat ediyor. Ya böyle bir şey olabilir mi? Yani yargıla, suçu varsa içeri at. Yoksa niye otuz üç gün yatırıyorsun? İsmail Saymaz'ın içeri almasının bir mantığa oturtturabilir misiniz? Bir mantığı var mı? Yani niçin alıyorsunuz? Ne suçu var? Ne günahı var? Yani kafasına eseni alıyorlar. Kim toplumun üstünde etkili, kim toplumu etkiler, kim toplumu yönlendirir, al içeri at. Böyle bir model oldu. Demokratik ülkelerde böyle bir şey olamaz. Olamaz yani. Olamaz. Hani şimdi mesela Diploma iptal edildi. Türkiye'de iki görüş var. Biri iptal edilir diyor, bilmem ne. Bugün ben Tabipler Odası Genel Başkanı'nı izledim. Diyor ki yani üniversite bunu iptal edemez. Bu hukuksuz bir durum diyor. Yani işletme fakültesi iptal etmiyor. Dekan iptal etmiyor. Muhtemelen dekanı sıkıştırır. Yani bu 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 hukuksuzdur diyor. İstifa ediyor, gidiyor baş, baskılarla diploma iptal ediyor gibi bir şey algı doğuyor. Yani gidişat iyi değil. Gidişat endişe verici. Ee, yani demokrasiden, hukuktan, adaletten uzaklaşan bir ülke var. Bugün ben e, bakanı da izledim. Ya siz içeri aldığınız adamın masumiyet karinesini korumak zorundasınız. O şimdi bugün için suçlu değil. Ama mahkemeler hani o iddiaları doğru bulur, cezai müeyyideye e, uygun görürse o zaman suçlu gibi görebilirsiniz. Yani siz başta insanı diyorsunuz ki e, ne, ne diyor? Terör örgütü başı mı diyor? Ne diyorlar ona? Örgüt başkanı diyor. Ya Allah aşkına hangi belediye başkanı örgüt başkanı olabilir? Suç örgütü başkanı olabilir ya? Biz Türkiye Cumhuriyeti'nin şerefli birer belediye başkanıyız. Büyük mutlulukla hizmet ediyoruz vatandaşlarımıza. Gecemizi gündüzümüze katıyoruz. Bizim ne işimiz olabilir örgütle örgütle? Ekrem'in ne işi olabilir örgütle örgütle? Yani, yani bu kadar da hani insaf dedirten işler yani.
Programınız nedir efendim? İstanbul'da mısınız? Dönecek misiniz?
İstanbul'dayız. Akşam e, yine Saraçhane'deki toplantıya katılacağız. E, şimdi Saraçhane'ye gideceğiz. E, büyük geçmiş olsun. Türkiye'ye büyük geçmiş olsun.
Efendim Ankara
Hepimize Türk geçmiş olsun. Yani yakında e, muhtemelen basın da çok rahat şeyde yapamayacak yani. Yani.
Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Mansur Yavaş Pazar günü yirmi üçünde sandıkların kurulacağını, ön seçimle alakalı orada olacağız ve dimdik bir duruş sergileyeceğiz dedi. Siz ne dersiniz buna?
Evet, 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 evet. Yani katılımın yüksek olacağı illerden bir tanesi Adana olacak inşallah. Ee, ya bütün Türkiye'de böyle olacağını umuyorum, öyle olacağını biliyorum. Hepimiz gideceğiz, ee, ön seçimde oy kullanacağız. Ee, bizim şu anda hani suçu onaylanmamış, bizim masuniyet karinesi doğrultusunda düşünmeye devam ediyoruz.
Peki efendim, siz bir belediye başkanı olarak bir tedirginlik hissediyor musunuz ülkedeki bu iklimden?
Ben diyorum ki Türkiye başka bir yere evriliyor. Ben Mustafa Kemal Atatürk'ün kurduğu rejim açısından endişe duyuyorum. Hiçbir belediye başkanı görevini suistimal eden bir şey yapmaz. Hepimiz büyük bir sorumlulukla biz görev yapıyoruz. Bizim her şeyimiz açık, her şeyimiz sarih. Anlatabiliyor muyum? Hani bakın Adana'ya ya da başka şehirlere önceden paralar nasıl kullanılıyordu, şimdi nasıl kullanılıyor? Önceki işler hangi parayla yapılıyordu, şimdi hangi parayla yapılıyor? Olağanüstü kötü tabloyla aldığımız belediye bütçeleri nasıl oldu? Bakın, farkı görürsünüz. Onun yanı sıra biz Yani beş yılda deprem yaşadık, pandemi yaşadık. Ona, ona, ona rağmen bütün destan yazdı bütün belediye başkanlarımız. Hem günlük ihtiyaçlarını giderdiler, altyapı, üst yapı, yol neyse, ama onun yanı sıra olağanüstü vatandaşın yanında durarak sosyal yardım da yaptılar. Yani bu para uzaydan falan gelmiş değil, bütçeyi iyi kullanarak oldu bu işler. E bundan tedirgin oluyor işte. Yani bizim her şeye rağmen vatandaşla kurduğumuz diyalog, gönüllerinde kurduğumuz taht, o güven e, rahatsız ediyor. Yani eskiden ya bunlar yapamaz dedikleri, bunlar işte dikili ağaçlar, dik, dikili ağaçlar bile yok dedikleri siyasal parti, bütün belediye başkanları çok başarılı olunca, vatandaşa yakın olunca, sosyal yardım da yapınca bir tedirginlik başladı yani. Seçim kaybıyla ilgili bir tedirginlik başladı. Bunların ondan kaynaklandığını düşünüyoruz yani.
Teşekkür ederiz efendim. Sağ olun.
Teşekkür ederiz efendim.